Evet güzel dostlar, aracımızı böyle park ettik. Nereye geldik? Şu anda Üzümdere Kanyonu'na geldik. Şöyle size Üzümdere Kanyonu'nu göstermek istiyorum. Şöyle umarım görünüyordur. Şimdi aşağıya ineceğim. Aşağıda ıı, bir şeyler atıştıracağız. Daha sonra kanyonu da göstereceğim sizlere. Şöyle umarım görünüyordur. Biz de masamızı aşağıya kurduk.
Baba çekme.
Evet arkadaşlar, böyle Üzümdere'ye geldik ailecek. Çayımız da burada. Şimdi suyun kenarına gideceğim. Size bir de suyun kenarını göstereceğim. Atıştırmalık bir şeyler al. Bir şeyler yedik. Ekmek arası sucuk yaptık. Gayet güzeldi. Günlerden bugün on dört on iki iki bin yirmi beş. İrem Su da burada. İrem Su tabii ki de yine yapıyor. Ne yapıyorsun İrem Su sen burada? Gezmeye mi geldin?
Evet, gezmeye geldim, bir şey yiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İrem Su burada.
Şimdi de şimdi de belki babamla birlikte çeki, çekiliriz.
Burada işte. Evet. Sen yiye dur, tamam. Ben bir suyun yanına gidip geleceğim, olur mu? <clears throat> Şimdi gidelim suya doğru. Şöyle masamızda kurduk. Ailecek. Şu manzaranın karşısında. Şu manzaranın karşısında
Ama tamamladım.
manzaranın tadını çıkarıyoruz. Sakin doğayla iç içe oluyoruz. Gayet güzel oluyor. Şimdilik böyle arkadaşlar. Peyderpey sizler için çekimler yapacağım. Evet değerli dostlar. Üzümdere'nin akan suyunu da göstereyim. Kış ayı geldiği için biraz e, akan suyu güzel, şiddetli. Size şu karşıdan güzel bir manzara alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle çıkmış olduğum taşların üzerleri böyle yosunlu. Buralarda daha önce şiddetli akıyordu ama şu anda o kadar şiddetli akmıyor galiba.
Şöyle öbür tarafa çevireyim. Orayı da görürsünüz. Gayet güzel. Burada e, mangal yakılmıyor. Ateş yakılmıyor. Biz sadece e, kendi tüpümüzde ekmek arası sucuk tarzı şeyler falan yaptık. Çay falan demledik. E, herhangi bir doğaya zarar vermedik. Sandalyemizi, masamızı açtık. O şekilde e, doğanın tadını çıkarıyoruz. Akan suyun sesini dinliyoruz. Güzel gerçekten. Gayet harika bir su. Görmenizi tavsiye ederim. Şöyle bu şekilde de bu tarafa da çevireyim. İki dağın arasında burası. Ee, İbradı'ya bağlı Üzümdere Milli Parkı diye geçiyor. Ee, daha önce biz buraya bir kez daha gelmiştik. Ee, su bu kadar şiddetli akmıyordu. Şimdi biraz sanki şiddetin, şiddetli akıyor. Güzel yani suyun şeyi. Görülmesi gereken yerler arasına kaydedebilirsiniz. Dediğim gibi mangal yapılmıyor ama çayınızı kahvenizi alıp şu manzaranın tadını çıkarmak isterseniz gelebilirsiniz. Biz Manavgat'tan geldik. Ee, şöyle göstereyim. Arka tarafta da ailemizle birlikte e, masamızı kurduk. Onlarla birlikte masayı da kurduk. Oturduk, sandalyemizi açtık. Şöyle. Daha güzel açılardan sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi Manavgat'tan geldik biz buraya. Ee, iyi ki de gelmişiz. İzin günümüzü bu güzel harika doğanın içerisinde geçirmek istedik. Ailemizle beraber. Ailemizle beraber güzel bir doğanın içerisinde kalmak istedik. Aşağı yukarı altmış beş yetmiş kilometre civarında e, Manavgat'la burası. Tam detaylı bir şekilde bilgiyi veririm sizlere. Ama aşağı yukarı tahminen e, kilometre olarak o şekilde. Şöyle. Tekrar söylediğim gibi Üzümdere Milli Parkı diye geçiyor. Üzümdere Kanyonu, Üzümdere Milli Parkı diye geçiyor.
Yaz sezonunda güzel, serin değerlendirilebilecek yerler arasındadır burası. Gelmek isteyenler, genelde motorcular falan gelip buralarda e, uzun yoldan gelip buralarda dinlenip bir şeyler içiyorlar genelde. Çok motorcu da gördük. İrem Su da burada arkadaşlar. İrem Su tabii ki hiç durmuyor. Değil mi İrem Su?
Evet, ben buradan geçemiyorum. Bunlar, bunlar bu nasıl gözmeymiş?
Evet. Evet. Sen elini ver de düşme, olur mu? Evet. Ailemiz de orada kahvaltısını yapıyor.
<laughs>
Aracımızı da yukarıya doğru bıraktık. İrem Su'yla da
Çocuklar biliyor musunuz? Anne, annem, e, annem sabahtan beri kahva e, gideceğiz diyor. Gideceğiz.
bir şeyler bir şeyler hazırlat değil mi? Evet. İrem Su da böyle güzel manzarada bakıyor yani, değil mi? Sevdin İrem Su sen burayı?
Evet.
Güzel değil mi su? Çok güzel arkadaşlar. İrem Su da beğendi. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bu arada restoran da var arkadaşlar. Şu ileride ee, restoran da var. Oradan da yararlanabilirsiniz. Ee, balık vesaire yemek isteyenler veya diğer et türlerinden de var. Ee, gitmediğimiz için fiyat hakkında bilgi veremeyeceğim ama söylediğim gibi manzaranın tadını çıkarıyoruz. Çayımızı aldık. Ekmek arası e, yemek yaptık, sucuk yaptık daha doğrusu.